Dama çıkmış bir güzel, delilo delilo kurbanı. Damın etrafı gezer, delilo delilo kurbanı.
Hadi kızlar.
Öncelikle birbirinize sarılıyorsunuz. Kazanan
kırk altı tanesi Kıbrıs öğrencisi olmak üzere iki yüz altmış dört tane kampçımız bulunmaktadır. Elazığ, Diyarbakır, Adıyaman, Kastamonu, Sakarya, Kocaeli, İzmit tarafından gelen iki yüz altmış dört tane kampçı bulunmaktadır kampımızda. Kıbrıs öğrencilerimiz ve buradaki öğrencilerimiz birbirlerine kendi kültürlerini aktardılar, kendi kültürlerini öğrettiler, kendi yörelerine ait halk oyunlarını sergilediler, birbirleriyle güzel bir iletişim kurdular, birbirleriyle çok güzel arkadaşlık elde ettiler ve kamptan sonra da görüşeceklerini sürekli dile getiriyorlar bizlere.
Kıbrıs'tan geldim. Burada birçok yaş grubundan arkadaşım oldu. Türkiye'nin birçok yerinden insanlarla tanıştım. Kendi kültürümde insanlara tanıtmaya çalıştım oldukça. Kampa geldiğimiz ilk günden beri hiç boş zamanımız olmadı zaten. Birçok etkinlik yaptık. Kendi yaş grubumla birlikteydim. Hocalarımız ve profesyonellerle birlikte yaptık bunları. Bu yüzden ekstra eğlenceliydi. Okçuluk, kano gibi daha önce yapmadığım şeyleri de burada öğrendim ve yaptım.
Gerçekten burada olmak benim için çok güzel bir deneyim. Bir sürü dostluklar kurduk. Birbirimizi tanımıyoruz. Daha yeni tanıştık ama sanki yıllardır birlikteymişiz gibi. Bir sürü anılar biriktirdik. At biniciliği, ok atma, işte zipline, ondan sonra bir sürü matrak, bir sürü değişik etkinlikler benim için çok yeni etkinlikler ve çok güzel deneyimler. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Bu ortamda olmaktan çok mutluyum, çok şanslı hissediyorum kendimi. İyi ki de gelmişim. Aşırı derecede mutluyum ve herkese teşekkür etmek istiyorum. Gençlik kampına, kuruculara.
Hiç arkadaşım olmayan şehirlerden arkadaşlarım oldu. Ankara, Kastamonu, Diyarbakır, onun dışında yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizden arkadaşlarımız oldu. Hatta o kadar yakın olduk ki üç gün içerisinde bize diyorlar ki Kıbrıs'a geldiğinizde mutlaka işte kalacak yer bulamazsanız bize gelin diye böyle teklifler sunuyorlar.